Alkışlarımızla Ceyhan Belediye Başkanımız Sayın Alemdar Öztürk, alkışlarımız.
Bize kardeş herkes yakın ve uzak, bizimdir her yuva her ocak. Bize sökmez ne engel ne de tuzak, daima aşk daima minnet. Bize sökmez ne engel ne de tuzak, daima aşk daima minnet. Milletin gücü bizim gücümüz, millet aşkı dolu özümüz. Türkiye kadar aktı yüzümüz, daima aşk daima minnet. Milletin gücü bizim gücümüz, millet aşkı dolu özümüz. Türkiye kadar aktı yüzümüz, daima aşk daima minnet. Bizimdir ovası dağı gölü, ya sevgi lalesi gülü.
Vermiş olduğumuz sözlerden bir tanesiydi. Ceyhan Belediyesi'nin girişimleri başkanımızın nezdinde bugün o tapuları bir araya getirdik ve bu mağduriyeti, bu sıkıntıları ortadan kaldırıyoruz. Hiçbir Ceyhanlı hemşerimizden hiçbir ücret talep etmeden bugün tapularınızı inşallah sizlere teslim edeceğiz kıymetli Ceyhanlılar. Şimdi günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere Yeni Ceyhan'ın mimarı, Belediye Başkanımız Sayın Alemdar Öztürk Beyefendi'yi konuşmaları için kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Sayın milletvekillerim, değerli milletvekili adaylarım, çok kıymetli İlçe başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, çok değerli çalışma arkadaşlarım, Gazi Osman Paşa Mahallesi ve Sarısakal Mahallesi'nin değerli sakinleri, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Ceyhan Belediyesi tarafından tertiplenen 40 yıldan bu tarafa çözülememiş olan mülkiyet sorununun çözüme kavuşturulduğu bu ana tanıklık etmek için burada bulunmaktasınız. Ben şahsım adına, kurumum adına bugün bu mutlu anı paylaşmaya gelen siz değerli dostlara hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz. Sağ olun. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sayın Milletvekilim, Sayın Milletvekilim, hatırlarsanız 30 Mart seçimlerinden önce Gazi Osman Paşa Mahallesi'ndeki seçim ofisimizin açılışını sizlerle beraber gerçekleştirdik. Uğurlu ellerimizle kurdaleyi kesmiştik. Şükrü Milletvekilim, hatırlarsınız değerli arkadaşlar. Yine bugün Allah'ın izniyle uğurlu elleriyle açılışı kendileri yapacaklar ve bu tapu senetini sizin 40 yıldan bu tarafa çözememiş olduğunuz mülkiyet sorununu çözüme kavuşturduğumuz bu tapuları inşallah siz değerli hak sahiplerine, siz değerli hemşehrilerimize Allah'ın izniyle bugün burada takdim edeceğiz. Evet, geldiğimiz günden bu tarafa AK Belediyecilik adına yapılması gereken ne varsa yapmak için ekibimizle beraber gayret ediyoruz, çalışıyoruz, çalışmaya da devam edeceğimizden kimsenin endişesinin olmamasını özellikle ifade etmek istiyorum. Biz bunu gerçekleştirirken yapamazsınız, siz yalan söylüyorsunuz, yanlış beyanda bulunuyorsunuz diye bizim maalesef siyasi hasımlarımız, siyasi rakiplerimiz her ortamda, her şartlarda söylediler ve söylemeye devam ettiler. Biz dedik ki onlar sadece havanda su döverek vakit geçirdiler. Bizden önceki bulunmuş olduğu süreçte temsil etmiş oldukları makamdaki görevlerini layıkıyla yapamadıklarını söyledik. Hizmet AK Parti'de olur. Hizmetin adı AK Parti'dir dedik. Evet, hamdolsun İşte hizmetin adresi olan AK Parti'deyiz ve burada ak hizmetlerin en güzelini vermek için gayret ettiğimizi ispat ettik ve hamdolsun bugün bunu gerçekleştirerek bu adımı attığımızda hep beraber göreceksiniz. Yine seçimden önce yapılan vaatlerimiz vardı. Neler onlar? Ceyhan'ı kötü bir yönetimde yöneterek Ceyhan'a TOKİ'nin gelmemesine engel olmuş, takoz olmuş zihniyete inat, Ceyhan'a TOKİ'yi getireceğiz. Ceyhan halkını ucuz konutla buluşturacağız dedik. Allah'ın izniyle yarın da onun ilk talebini Ceyhan Belediyesi'nin önünde siz Ceyhanlı hemşehrilerimizle buluşturacağız. Yine kentsel dönüşümü gerçekleştirmek için yola çıktığımızı ifade etmiştik. Kentsel dönüşümü yine Allah'ın izniyle AK Belediyecilik döneminde Ceyhan'ın kavuşacağını ifade etmiştik. Göreve geldiğimizin 17. günüydü arkadaşlar. Milletvekilimiz Necdet Ünüvar Beyefendi, Milletvekilimiz Fatoş Gürkan Hanımefendi ve şu anda aramızda bulunan, bizi onurlandıran milletvekilimiz Sayın Şükrü Erdinç Beyefendi ile birlikte Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın huzuruna çıktık ve kentsel dönüşümle ilgili projemizi indirdik. Hamdolsun bu projemiz onaylandı, kabul oldu. Şu anda oradaki mülkiyet sahipleriyle arkadaşlar görüşüyoruz. Onu çözümledikten sonra da bugünkü öğretmen evinin sağında ve solunda diyeceğimiz, güneyinde ve kuzeyindeki kalan yerlerde arkadaşlar kentsel dönüşümle Ceyhan'ımızı buluşturacağız. Orada yeni sosyal yaşam alanları, yeni konutlar, alışveriş merkezleri arkadaşlar ve inşallah yeni belediye hizmet binasıyla Ceyhanlı hemşehrilerimizi buluşturacağız. Yine Allah'ın izniyle Sayın Vekilimizin de destekleriyle ırmağımızın ıslahı da tamamlanacak arkadaşlar. Eş güdümlü olarak arkadaşlar ve Ceyhan'ı hakikaten 2023 yılının enerji merkezi olmaya namzet Ceyhan'ımızda sosyal yaşantı alanları, gezinti alanları, rekreasyon alanlarıyla modern şehirciliğin en güzelini, Çukurova'nın en güzel ak belediyecilik örneğini Allah'ın izniyle sizlere sunacağımızı da ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Şunu Hatırlayın, burada bulunan değerli misafirlerimiz Gazi Osman Paşa ve Sarısakal Mahallesi'nden gelenler olduğu için o iki mahalleye spesifik olarak konuşacağım arkadaşlar. Hatırlayın, sizin karşınıza seçimden önce çıktığımız dönemde ne ihtiyacınız, ne eksiğiniz varsa çözeceğiz dedik. İşte muhtarımız burada, Remzi Bey, yine Müslüm Bey, Gazi Osman Paşa Mahallesi'nin muhtarı. Biz memnunuz onlardan, Allah razı olsun. Ne istedilerse yaptık arkadaşlar. Eksik kalan yollarımızın tamamını yaptık. Oradaki parklarımızın revizyonunu arkadaşlar yeniledik. Allah'ın izniyle değerli arkadaşlar, bugün de mülkiyet sorunu çözerek, tapuyu vererek Gazi Osman Paşa ve Sarısakal Mahallesi'nin istek ve taleplerinin tamamını gerçekleştirmiş olacağız. Bu demek değildir ki bundan sonra bu mahalleye hizmet vermeyeceğiz. Hizmetin en iyisini, en güzelini Allah'ın izniyle vereceğiz. Vermeye de bundan sonraki süreç içerisinde devam edeceğiz. Bunu niye söylüyorum biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Biz iş yapmak için geldik buraya. Biz hizmet için geldik buraya. Yaptığımız iş ortada, hizmet ortada. Ama bunları gerçekleştirirken Allah razı olsun arkamızda her zaman iktidarın gücü bulundu. Yanımızda her zaman milletvekilimiz oldu. Ne zaman alo dedik, telefonu açtığımız anda gecenin bir yarısı dahi olsa Sayın Başkan bir isteğiniz mi var, bir talebiniz mi var diye bize her zaman anında cevap verdiler. Ve bundan sonra da cevap vereceklerine ben eminim. Ve şahsınızda Ceyhan adına, huzurunuzda şahsım adına, kurumum adına, Ceyhan halkı adına her zaman yanımızda olan başta Sayın Bakanımız Ömer Çelik Beyefendi olmak üzere bütün milletvekillerime şükranlarımı arz ediyorum. Değerli hemşehrilerim, ben çok fazla konuşmayacağım. Sayın Milletvekilim burada ve tapu dağıtım törenine hemen geçeceğiz. Muhakkak onun da söyleyecekleri de vardır, onun da ifade edecekleri vardır. Şunu net bir şekilde söylüyorum arkadaşlar. Geçen 7 Haziran seçiminin sloganıydı ve herkes tarafından benimsendi ve kabullendi. Evet, neydi arkadaşlar? Onlar konuşur, Onlar konuşur. Evet. Onlar konuşur, AK Parti yapar. İşte konuşa dursunlar arkadaşlar. Tapu gibi Allah'ın izniyle, bakın bizim lügatımıza geçmiş. Tapu gibi derler ya, o senetleri, o tapuları birazdan sizlere uğurlu elleriyle Sayın Milletvekilim arkadaşlar takdim edecekler. Ben tekrar bize duyduğunuz güvene, bize verdiğiniz desteğe teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum ve bundan sonraki süreç içerisinde de desteklerinize, gönüllerinize, sevgilerinize talip olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Biz buraya hizmet için geldik. Biz sizin hizmetkarınız, sizlere en iyi hizmeti de bundan sonra vermeye de talibiz arkadaşlar. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun.
Kıymetli misafirler, konuşmalarından ötürü Ceyhan Belediye Başkanımız Sayın Alemdar Öztürk Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Şimdi de izniniz olursa çok değerli mahalle sakinlerimiz, değerli Ceyhanlılar ve Hazirun, Milletvekilimiz, Adana Milletvekilimiz Sayın Şükrü Erdinç Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Çok değerli milletvekili, eyvallah. Çok değerli belediye başkanımız, çok değerli milletvekili adayı arkadaşlarımız, ilçe başkanımız, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Ceyhan'ımızın yiğit insanları, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün sizin bu mutlu gününüze yalnız gelmedik. Aramızda çok değerli Ağrı Milletvekilimiz Ekrem Çelebi, yine Adana'mızın AK Parti'nin AK kadrolarından, AK Milletvekili adaylarımızdan Hasan Benzar Toprak ve Zekeriya Yıldızoğlu kardeşimle birlikte buradayız. Onlara da sizler adına tekrar hoş geldiniz diyoruz. Onlara da güçlü bir alkış bekliyoruz.
30 Mart'ta Ceyhanlı hemşehrilerimiz bir karar verdi. Artık Ceyhan'ın makus tarihini değiştirelim dediler. Bugüne kadar AK kadroların iktidarda olduğu, hükümette olduğu bir dönemde her zaman yerel yönetim muhalefetteydi. O yüzden Ceyhanlı hizmet alma noktasında eksik kalıyordu. Veya Ceyhanlı hemşehrilerimiz hizmet yapmak istemeyen kadrolarla yönetiliyordu. Hizmetin önünde engel olan kadrolarla bir 15 yılı geçirdi. Ama elhamdülillah 30 Mart'ta kararını değiştirdi ve o karar neticesinde artık hizmete susamış Ceyhanlı hemşehrilerimize hizmet eden bir belediyemiz, bir belediye başkanımız var. Bugün de özellikle 40 yıldır bu şehrin, bu mahallelerin, Gazi Osman Paşa, Sarısakal mahallelerin kangren olmuş bir sorununu 15 yıldır burada belediye başkanlığı yapanlar ve yıllarca burada söz vermesine rağmen buradaki vatandaşlarımıza çözemeyenlere inat, buradaki belediye başkanımız daha 1,5 yıl içerisinde çözüyor ve bugün inşallah onun güzel hediyelerini sizlere takdim edecek. Ben bir Adana milletvekili olarak böyle güzel bir hizmete vesile olan çok değerli belediye başkanımız Alemdar Öztürk Beyefendi'ye sizler adına teşekkür ediyorum. İnşallah bu güzel hizmetlerle birlikte iktidarın güçlü desteğiyle Ceyhan'ımız 5 yılın sonunda çok güzel hizmetlere kavuşmuş bir ilçe olacak. Biz buna inanıyoruz. Bu çerçevede de belediye başkanımızla, teşkilatımızla birlikte Ceyhan'ımıza hizmet noktasında bütün milletvekili arkadaşlarımızla gayret gösteriyoruz. Başkanımız da yanımızda. Şimdi 1 Kasım günü, gençler bir saniye. 1 Kasım günü, öncelikle Ceyhan'da, sonra Adana'da ve sonra da Türkiye'de AK Parti'yi hem birinci parti hem de tek başına iktidar yapmaya hazır mıyız? İşte bu. Hepinizden Allah razı olsun. Allah hepinizin yolunuzu, bahtınızı açık eylesin. Biz bu tapu törenine vesile olan, bu hizmeti yapan belediye başkanımız Alemdar Öztürk Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Burada bu tapu geçeceğiz değil mi? O zaman tapu belgelerini takdim etmek için milletvekili adayı arkadaşlarımız, milletvekilimiz var. Sayın Ekrem Çelebi'yi, milletvekili adayımız Hasan Berzan Toprak'a, Zekeriya Yıldızoğlu'na buraya takdim ediyorum. Hep beraber.
Kıymetli misafirler, hak sahiplerine Sayın Milletvekilimiz ve milletvekili adaylarımız, belediye başkanımızla beraber tapularını teslim edeceklerdir.
Sayın Mustafa Ünal Beyefendi sahneye teşriflerini bekliyoruz. Tapularını vereceğiz. Mehmet Ünal Beyefendi, Mehmet Güneş Beyefendi, Hıdır Olgur, Dursun Bindal, Seydi Karakuş, Ganime Kuytu, Mergen Gülşen Hanımefendi, Osman Acar Beyefendi, Sadi Kemer Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum. Değerli hak sahiplerine tapularını belediye başkanımız nezdinde Sayın Milletvekilimiz ve milletvekili adaylarımız takdim ediyorlar kıymetli Ceyhanlılar. Çözülemeyen bir meselenin daha sonundayız. Alemdar Öztürk'le verilen sözler icraata dönüşmeye devam ediyor. Ceyhan büyüyor, Ceyhanlılar kazanıyor. Sayın Milletvekilimiz Mehmet Şükrü Erdeş Beyefendi hak sahibine şu anda tapusunu veriyor. Kıymetli alkışlarınız Sayın Vekilimize ve değerli Ceyhan hemşerimize. Sayın Meclis üyelerimizi de sahneye davet ediyoruz. Değerli meclis üyelerim, Sayın Sami Bey.